Herkese merhaba arkadaşlar. Casino günlüklerime hoş geldiniz. Bugünlüğümüzde slot oynayacağız. Wolf Gold oyununu oynayacağız. Wolf Gold konuşamadım. Wolf Gold oyununun en sevdiğim özelliği hem free spin'i hem jackpot'unun bulunması. İki ihtimalli oyunlar, bu şekildeki iki ihtimalli oyunlar güzeldir. Sesimizi hemen bir ayarlayalım. Sesimizi kısalım. Şöyle. Şimdi 5 liradan bir 10 spin falan çevireceğim. Ondan sonra 10 liraya alacağım. Allah ne verdiyse 5 liradan 10 tane bir elle basacağım. Ses fazla açık. Biraz daha kısalım. Bir tık daha kısalım. Kulaklarınız sağır olmasın. Oyun potansiyelli bir oyun ama bazen veriyor bazen vermiyor. Şu rakamlar miktarlardan 6 veya 7 idi, tam yanlış hatırlamayayım. Yanlış bilgilendirmeyeyim sizi. Gelirse jackpot oyununa giriyorsunuz. 3 kaç lira zaten free spin'e giriyorsunuz. Kurtlar wild yerine geçiyor. Wild sembol yerine geçiyor. Bakalım. Şöyle keyifli keyifli bir slot oynayalım. <clears throat> Bana bazı arkadaşlarımız sormuşlar yorumlarda ve özel mesajlarda, kayıp videolarım da var diye, onları niye paylaşıyorsun diye. Arkadaşlar biz kanalı açarken bunları söylemiştik. Kayıp da olsa kazanç da olsa bu kumarın içinde olduğu bir şey yani. Her zaman hiç kimse kazanamaz. Biz olduğu gibi paylaşıyoruz. Samimiyet. Kanalımızın konsepti biliyorsunuz, samimiyet. Ve becerebilirsek zararı ve riski nasıl minimuma indiririz? Derdimiz bu. Şöyle 450 liraya kadar 55 liradan çevireceğim. Bazen şöyle hızlı çevirince iş yapar. Bazen yavaş çevirince. Ama tabii ne olacağı hiç belli olmaz. Slot sonuçta. Hadi bir kuş daha. Ah be. Vermedi. Arkadaşlar bir saniye. Şimdi atıyorum hani kimisi 10 bin lira bir bakiye atıyor. İlla bunu 30-40 bin lira yapacağım diye uğraşıyor. Kardeşim 10 bin lira, 12-13 bin lira aldın mı? Al çek yürü git. Yoluna bak ya. Ya da ne bileyim 1000 lira mı var, 500 mü yaptın? Allah bereket versin de. Çünkü bu kumar bir yerde senden almaya başlayacak. Bak hiçbir şey vermiyor ama ben bugün ruletten güzel para aldığım için oynuyorum. Bu gitse de bana koymaz. Ama tabii niye gitsin? Her zaman demiyor muyuz? Eski kumarbazlar ne der? Kâr cebe yakışır. Ben ne derim? 1 sıfırdan her zaman için büyüktür. Şöyle otomatiğe bir vereceğim. Şöyle 30 tane otomatik bir çevirsin.
Yani tamam, kasa her zaman kazanır ama elimizden ne geliyorsa bizim yapmamız gerekiyor. Bu. Hadi bir şey ver be oğlum. Hadi bir şey ver be oğlum. Çok konuşup bazı konularda kafanızı da ağrıtmak istemiyorum ama kanalın konsepti gereği ben sürekli size gerektiği yerde çıkmanız gerektiğini, bu hepimiz için geçerli. Ya bunları hep konuşacağız. Hadi ver bir şey. Şu an jackpot'un da minisine çok fazla bir şey vermiyor. Majör 1000 lira, mega 10.000 lira, mega gelirse fena olmaz. Yok mu bir mega almamız? Hadi 300, çok zorluyor ya. Slotlardan zaten bu online'da yalnız bu slotlardan yüzüm gülmüyor arkadaşlar. Normalde ben birkaç farklı ülkede bulundum. Hangi kasinoya mesela ilk girdiysem muhakkak ya jackpot düşürdüm ya güzel bir bigwin aldım. Sigaramızı da yaptık. Dört gözle bekliyoruz. Ama şimdilik kasamızı eritiyor. Bu arada girerken söylemeyi unuttum herhalde. Rulette güzel bir kazanç elde ettim. Çekim yaptım. 500 küsür lira bir para bıraktım. Onu da işte keyifle böyle slot oynarım, muhabbet ederiz diye. Çünkü canlı göz, free spin geldi, çok iyi. Ver güzel bir kazanç, biz çinkumarımızı gidelim. Ver güzel bir kazanç. Hiçbir şey vermeyebilir, çok iyi bir şey de verebilir. Bakalım. Q ne be, Q ne be. Bu oyunun inanın jackpot'u free spin'inden daha güzel. Q ne yani? Wild bari ver değil mi? Wild bari ver şerefsiz. O kadar paramızı yedin. O kadar paramızı yedin. Hiç yok. Bomboş. Allah cezanı versin senin gibi. Bomboş. Senin gibi oyunu. Wild'larda kal bari. Ne vereceğim oraya? Boş boş. Şu an bildiğin tiyatro yapıyor oyun bize. Oyun bize bildiğin tiyatro yapıyor yani, başka bir şey değil. Şuraya bak. Utançtı, Allah belanı versin seni. Soğuttu oyun. Vallahi slotlardan soğutur ya. Vallahi slotlardan soğutur. Bir de bir şey olacakmış gibi heyecan veriyor oradan. Allah belanı versin seni.
Senin psikolojisini bozuyor. Şerefsiz. Bak bak, hep tiyatro. Şuraya bak. Hep tiyatro, hep. Hep tiyatro. Hep. Şöyle bir <clears throat> 10 tane turbo spin atsın. Dediğim gibi kazanç da olsa kayıp da olsa zaten bunu koyuyorum artık. Bunları söyleyip durmama gerek yok. Açıklamalar kısmında sosyal medya hesaplarım, Discord sunucumuzun linki de vardı lakin kaldırdık, yeniden kuracağız. O yüzden şu an için bulunmamakta. Önerdiğimiz ve güvendiğimiz site linki var. Buradan gönül rahatlığıyla oynayabilirsiniz. Herhangi bir sorun yaşarsanız da yazabilirsiniz ki sorun yaşayacağınızı hiç zannetmiyorum. Onun haricinde anlatacağım bir şey var mıydı? Başka bir şey yok. Bu oyunda zaten büyük ihtimal bizi yiyecek. Gidişat onu gösteriyor. Oyun bildiğin yarım milyar paramızı yedi. Bildiğin yarım milyar paramızı oyun yedi. Şuraya bak ya. Şunu çıkalım. Oto rulette arkadaşlar. 2 spin atalım bari. Ya da boş verin. Gelelim. Ne yapalım? Ne dersiniz? Gelin canlı casinoya gidelim. Oto rulette şöyle hemen 2 spin atalım. Bakalım. Nerede o? Evolution Roulette lobisi. Nerede o? Ben mi göremiyorum? Ben mi göremiyorum? Allah Allah. Burada buldum. Buldum.
Bahisler kapandı.
Hemen şöyle sesini kısıyorum. Sağır olduğunuzu biliyorum. Büyütelim. Hemen şöyle bir hiçbir şey vermiyor oyun. Belki şurada. Zaten bugün alacağımızı aldık da. Şimdi arkadaşlar 0, 5, şuradan 0 komşu, 13 komşu. Bakalım. Ama dediğim gibi bu videoyu koyuyorum yani. Kar da olsa, kayıp da olsa, kazanç da olsa 21 boş. Allah belanı versin, ne diyeyim. Ne diyeyim. 13, 11, 12, 2 komşu, 12, 21, 6, 2 kat.
Bu slotlar var ya, girmeyeyim girmeyeyim diyorum. Ha, çok önemli de değil ama hiçbir şey vermemesi insanın canını sıkıyor. Şuraya bak. 13 tek atıyoruz, yanına 27'ye giriyor. Şöyle arkadaşlar son bahsini de alıyorum. Gelirse bizimdir, gelmezse hiç bizim olmamıştır. Arkadaşlar kanala abone olup yorum yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Seviliyorsunuz.